Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın bize aktardığı bir bilgi var ya da onun hayatında yaşanmış bir olayla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye göç ettikten sonra Medine'de kendisine yardım eden Müslümanlara Ensar ismi verildi. Muaz da Ensardandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dizi dibinde bir hayat başlamış bir genç ve Kitab-ı Kerim'i, Rabbimizin kelamını ezberleyen sahabedendir. E, alimdir genç yaşta ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, davetçisi olan Mus'ab bin Umeyr ile birlikte bir hayat yaşamış. Abdullah İbni Mesud'la birlikte kardeş olmuş ve bu sebeple de öğrendiği bilgilerle e, amel eden, hayatını ona göre dönüştüren bir genç. Ve genç yaşta da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin davetçisi olarak Yemen'e e, gidiyor. Sonra vali olarak tekrar gidiyor. Bu gidiş gelişlerle ilgili değişik bilgiler var. İşte bunlardan birisinde Allahu alem Medine'ye döndüğünde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gittiği bölgeyle ilgili ondan bir bilgi alacak. E, orayı nasıl buldun diye soruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Geride kalanları ne şekilde bıraktın diye. İnsanlar senden sonra ne haldeydiler? Muaz şöyle bir değerlendirmede bulunuyor. Üzgün olduğunu hissediyoruz kelimelerinden. Diyor ki onları ancak hayvanların arzu ve hedeflediği şeyleri arzular ve dert edinir bir şekilde bıraktım. Yani istekleri, gayretleri, çabaları hayvanlar gibi hep dünya üzerineydi. Ya da sadece koyun kuzu hayvan peşinde koşar, hayvanlar için endişelenir bir şekilde bıraktım dedi. Bu şekilde yani tercümeyi açıklamalı bir şekilde ifade etmeye gayret ediyoruz. Yani ben onları diyor hayvanların dert ettiği şekilde bir hayatı dert edinir bıraktım. Yani buradan iki şekil anlıyoruz. Bir, e, bu adamlar e, hayvanlar gibiydiler. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala kafirleri hayvanlara benzetiyor. Hatta hayvanlardan daha aşağı olduğunu söylüyor. Gözleri görmez, kulakları duymaz e, ve sadece ot, çöp, yeme, içme, cinsellik üzerine bir hayat bina etmiş, oraya yönelmiş. Bütün istek ve arzuları hem ve gayretleri E, yeme içmek ve diğer işleri yapmak şeklinde olan e, bir hayvaniliği yaşayan insanlar var yerküre üzerinde. Muaz da onları bu şekilde değerlendirdi. Ben onları böyle bıraktım dedi. Allahu alem bir böyle anlaşılabilir. Yani hayvani güdülerin dışında başka dertleri olmayan, sadece bedenlerine tapınan, bedenlerini yücelten, işte vücutlarını daha sağlıklı yapma derdinde olan, sadece işte koşan, eğlenen, nefslerinin arzularının peşinde bir hayatta sürüklenmiş kimseler olarak bıraktım demiş olabilir. Ya da şöyle de anlaşılmış, bunların işi gücü dünyaydı. Yine aynı yere çıkıyor neticede. Yani varsa yoksa bütün gündemleri, koyunları, kuzuları, çiftleri, çubukları, atları, arabaları, paraları, pulları, kasaları, keseleri hep bir böyle hayatın derdindeydiler. Ve hayvanlarını konuşuyorlar. Develer geldi, develer gitti, koyunlar gitti, koyunlar geldi, sütler sağıldı filan. Tamam, bunlar dünyanın işleri ve yapılacak da elbette. Fakat bunlar yapmaktan öte bütün dertlerini buraya, bütün hedeflerini buraya toparlamış, başka konuları, başka gündemleri, başka muhabbetleri olmayan, saatlerce attan, arabadan, paradan, puldan konuşabilen, dükkandan, gelirden, giderden, işte sanayiden, okuldan ve yani yaşadıkları ortamların olaylarından konuşup kulluktan, ahiretten, hesaptan, kitaptan haberi olmayan bir dünyaları, bir zikirleri, bir gündemleri var demiş de olabilir. İkisinin de kapısı aynı yere doğru çıkıyor. Ve Muaz'ın değerlendirmesi buydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'ın bu değerlendirmesi karşısında ona şöyle bir haberde bulundu. Bir haber verdi. Bize de bir haber veriyor. Yani böylece daha endişeli olan bir hayata da dikkat çekiyor. Dedi ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, peki sen onların bilmediklerini bilen, yani biraz önce bahsettiğin o geride bıraktığın toplumun bilmediklerini bilen, yani vahiyden haberdar olan, cennet, cehennem, kitap, sünnet, ahirette bildikleri halde hala gayretleri onlar gibi olan bir kavim içinde kaldığında, böylesi bir toplumun içinde durduğunda, yani senin bildiğini biliyorlar ama senin derdini taşımıyorlar. Ya kimin derdini taşıyorlar? Şu dinden, imandan, ahiretten, hesaptan, kitaptan, vahiyden haberdar olmayan toplumun derdini taşıyan adamlar gibi olanların arasında kaldığında, böyle bir topluma yetiştiğinde ne yapacaksın? Ya da yani burada asıl anlam, yani böyle sadece hedefleri o diğerleri gibi olan bu adamların hali ne olacak? Sen onlara ne diyebileceksin? Bunları dert ediyorsun, bunlara üzülüyorsun, haklısın ama bundan daha da kötüsü var.
Ben bu hadis-i şerifi okuduğumda aklıma direkt olarak Zekeriya Aleyhisselatü Vesselam geldi. Bu benzer derdi yaşamış bir peygamber olduğunu düşündüm. Şöyle ki Zekeriya Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz İsa Aleyhisselam'dan önce peygamberdi Kudüs'te ve o dönem e, yeryüzünde Roma hakimiyeti var. Müşrik bir topluluk Roma, güçlüler, bedenlerine tapıyorlar, menfaatleri peşinde koşuyorlar, haz ve hız derdindeler, dünya lezzetlerinden hepsinden alma amacı taşıyorlar. Hayatları bu. Yani hayvani bir hedefin üzerine kurulmuş, dünyalarını sürekli parlatan, ahiret diye bir dertleri olmayan müşrik bir topluluk. Kendilerine tapan, kendi vücutlarına, kendi liderlerine tapan bir topluluk. Zekeriya Aleyhisselam bunlara karşı bir anlatım içerisinde bir vahiy duyurması çabasında, öte yandan onların egemenliği altında yaşayan ama onların bilmediklerini bilen, yani Tevrat'tan haberdar olan, kitaptan haberdar olan, ahireti bilen, peygamberi bilen, Allah'ı bilen ama dinlerini Yahudileştirmiş olanlar var. Allah'tan gelen mesajı. Ve Zekeriya Aleyhisselam onlarla da uğraşıyor. Bilgileri, vahiy bilgileri ama yaşantıları Romalı yaşantısı olan Yahudiye insanıyla da uğraşıyordu Zekeriya Aleyhisselam. Biz bu hadis-i şerifi kendi dünyamıza, kendi gündemimize koyalım, kendimize koyalım. Buradan şunu anlayacağız herhalde. Düşünün, yani bildiklerimiz var, biliyoruz. Kitap okuyor, sünnet okuyor, kitaptan kastım vahiy. Allah'tan gelen bilgiyi okuyup anlamaya çabalıyoruz. Bunun gayreti içerisinde olacağız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini gündem yapıyor, dilimize koyuyoruz. Elhamdülillah. Bunlar bize sevinç veriyor. Ama yaşantımız, yaşantımız diğerleri gibi. Diğerlerinin hedeflediklerini hedefliyoruz. Kafirlerin takıntıları, kafirlerin heves ve işleri bizim de iş ve gücümüz oluyor. Onların gündemi bizim de gündemimiz oluyor. Onların konuştukları gibi konuşuyoruz. Onların sohbeti gibi. Böylece bütün hayat programımız da onlarınki gibi oluyor. Derdi dinden, imandan, Allah ve Resulünün derdinden yana olmayan bir topluluk hale geliyoruz. Ya da öğrendiğimiz dini yaşamak için öğrenmiyoruz. Öğrenmek ve konuşmak için öğreniyoruz. Öğrendiklerimiz hayatımıza yansımıyor. Hayatımızı değiştirmiyor, kişiliğimizi değiştirmiyor, karakterlerimize yansımıyor. Çünkü bir insanı bilginin değiştirmesi önce hedefinde olmalıdır. Kıblesi, programı Allah ve Resulüne göre olmuyorsa onun hayatında bir değişiklik ortaya çıkmaz. Dolayısıyla Muaz bin Cebel ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arasındaki bu acıklı konuşma kendimize bir nasihattır. Rabbim bizi böyle olmaktan korusun. Heves ve hedefi Allah ve Resulünün ve onların yetiştirdiği sahabesinin, Efendimizin hedef ve hevesi haline gelsin inşallah bütün Müslümanların, bizlerin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.